Seni saklayacağım inan. Yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek. Ve kimseler görmeyecek seni. Yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı. Uyuyacak, uyanacaksın. Bakacaksın, benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın. Ölecek miyim?
Ölmeyeceksin güzelim. Ölmek olur mu? Kurban olurum. Ölmeyeceksin.
Seni yaşayacağım. Anlatılmaz.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım. Anlayacaksın.